Ahiret nimetlerini ve hatta ahiretteki cezaları da mesela azaben nar, ateş azabı. Bu ateş azabını bizim bildiğimiz odun, kömür, işte şimdi doğalgaz, petrol, bu ateş zannediyorlar. Halbuki Türkçemizde bile yok mu? İşte filanca arkadaşım göçtü, içime ateş düştü. Allah evlatınızı falan göstermesin, onu söylemiyorum.
Amin.
Nerede ateş? Hani bakayım içine. Vatan hasretinden içim yanıyor. Hani nerede yanıyor bakayım? Var mı alev? Bu bir tabir değil mi?
Eyvallah.
İşte azabennar da bir tabirdir. Rabbimiz anlayabilmemiz için dünyevi örneklerle ahiret azap ve nimetini tarif buyuruyor.
Cehennemde ateş yok diyor. Kalbime ateş düştü dersin ya diyor, böyle diyor. Öyle bir şey diyor yani. Yoksa diyor böyle ateş mateş yok diyor. Bu adam senelerce bu memlekette şeyhlik yaptı. Bütün TRT'ler bunu çıkardı. Tarikat radyoları bunu çıkardı. Ne zaman ben bir tweet atıyorum, telefonlar yağıyor. Efendim, çok müridi var, şöyle seveni var, böyle geleni var, öyle gideni var. Bizim ehl-i sünnet hocalar da antika. Bizim hoca kardeşlerimiz de yüksek dereceler niyaz ederiz diyor. Ulan rahmete girdi, yetmedi de sanki. Rahmet neyine yetmedi? Sadece Allah rahmet edeydi yine kurtulurdu. Peki Allah imansız ölene rahmet eder mi? Etmez. Peki bu adam imansız ölmüş müdür ben diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü neden? Ehl-i sünnetin kaidesi var. Son nefesi bilmem. Ama konuştuğu bu laflar adamı dinden çıkarır mı? Çıkarır. Ama son nefesten evvel tövbe etmiştir, dönmüştür, son ahvalini bilmem. Bak ben ehli sünnet ayarıyla konuşuyorum. Ama bıraktığı sohbetler var. Bunca YouTube kanallarında, şurada burada, televizyonlarda, radyolarda konuşmaları var.